Ben beş otuzda buradan girerim, yirmi dakikada Sarayburnu'na geçerim. Oradan da işime çok rahat yetişirim.
İstanbul uyurken onlar Boğaz'ı yüzerek geçip işe gidiyor. Bankacı, tornacı, baklava ustası, mali müşavir. Aralarında her meslekten insan var.
İş yerim karşıda. Ben e, genel olarak buradan yüzerek karşıya geçiyorum. Eğer ki o gün havada lodos varsa, sis var ise, e, gemi trafiğinde bir sıkıntı var ise, zaman zaman resmi tatilde gemiler geç çalışıyor. İşe geç kalmamak adına ben yüzerek geçiyorum karşıya. Daha sonra da işime bismillah diyerek başlıyorum.
Kendilerine Sarayburnu Fatihleri diyen bu grup, Anadolu yakasındaki Üsküdar'dan denize atlayarak Avrupa yakasındaki Sarayburnu'na kadar yüzüyor. Zaman zaman Boğaz'ı tek başına da geçen Antepli baklava ustası Mehmet Seçkin, yüzmeyi Fırat Nehri'nin hırçın sularında öğrenmiş.
Orada amatör olarak başladık. Daha sonra da İstanbul'a geldiğimde ben bu denizde neden yüzmüyorum diye kendi kendime düşünmüştüm. Havuzlara giderek, eğitimler alarak bu seviyeye geldik. En sonunda Boğaziçi yarışına katıldık. Zaten beremiz de kafamızda. Bunun içinde telefonlarımız var, e, cüzdanımız var.
He?
İşte, işte akbilimiz oluyor genel olarak.
Hasan abi.
Yani tüm eşyalar bunun içerisinde bu anda. Ben buradan çıktıktan sonra işe devam edeceğim. Bunu açarak.
Cemal, hadi. Hadi.
Şimdi denize atlama zamanı. Üsküdar Sarayburnu arası sabah trafiğinde arabayla elli dakika sürüyor. Denizden yüzerek geçen bu ekip içinse yaklaşık yirmi dakika. Karadeniz'den Marmara Denizi'ne doğru olan yüzey akıntısı yüzücülerin geçişini kolaylaştırıyor. Ekip günün ilk ışıklarıyla beraber Sarayburnu'na ulaşıyor.
Su çok harikaydı. Gemi trafiği vardı. Ama bizim e, daha önceki tecrübemizden sebep gemileri bekledik. Onlar geçtikten sonra biz e, kontrollü bir şekilde gayet sakin, çok temiz bir geçiş oldu.
Grubun kaptanlığını yüzme antrenörü Yüksel Sönmez üstleniyor.
Yılların vermiş olduğu, iş hayatının vermiş olduğu stres, sıkıntılar, kırk yıllık matbaacılık, ondan sonra artık kendinizi e, doktora veyahut da psikolojik tedavi almaya gerek yok. Psikiyatrik gitmeye de gerek yok. Gel buraya temiz hava al, Sarayburnu'ndaki temiz havayı al, kendini spora ver. Yapıyor, yapıyor, yapıyor. Birilerine uyuyor, yapıyor.
Toplu geçişlerde yüzücülerden biri lojistik görevini üstleniyor ve araçla ekibi Sarayburnu'nda bekliyor.
Kimileri Boğaz'ı yüzerek işe giderken, kimileri de Boğaz'ın serin sularındaki bu yüzmeyi antrenman olarak yapıyor.
İşte şu tarihin içerisinden yüzerek geliyorsunuz. Yukarıdan bir başlıyorsunuz. Çırağan Sarayı, Topkapı Sarayı, işte surlar, ne bileyim Kuzguncuk'tan mesela atlayıp Boğaz Köprüsü'nün altından geçip Beylerbeyi'ne kadar çıkıyoruz.
Karadeniz'i Ege ve Akdeniz'e bağlayan İstanbul Boğazı aslen yüzerek geçmeye kapalı.
altmış beş defa Boğaz'ı geçtiğim için e, bu kaçak tabii bunlar. Bunu söylerken de hani çok böyle gururla söylemiyoruz. Yani evet, yapmış olduğumuz yanlış ama biz bunu çok dikkatli bir şekilde tankeri görerek, bilerek, onun geçmesini bekleyerek ondan sonra biz geçiyoruz. Ve tanker aralığını da internetten bakıp görebiliyoruz. sekiz dakika ile on dakika arasında geçiyor.
Boğaz'dan her gün tankerler, kargo gemileri ve bazen de savaş gemileri gibi binlerce ton ağırlığı olan deniz taşıtları geçiyor. Şehir hatları vapurlarıyla tekneler de Avrupa ile Asya'yı gün boyu birbirine bağlıyor.
Evet, Boğaz'dan karşıdan karşıya geçiyoruz ama yanımıza gelen hiçbir arkadaşımızı görmeden, bakmadan, onları tartmadan, ne kadar yüzebilirliğini ölçmeden kesinlikle karşıdan karşıya geçirmiyoruz.
Boğaz'ın her yerinde yüzdük aşağı yukarı. Nerede nasıl bir akıntı var biliyoruz. Ee, ona göre davranıyoruz. Ee, Lodos'un, Poyraz'ın durumuna göre yüzüyoruz.
Boğaz'da geçmek isteyen arkadaşlar kesinlikle iyi yüzme bilmeleri lazım. Kesinlikle yanında bir tane rehber kılavuz olması lazım. Yani İstanbul Boğazı'nın akıntıları çok farklı, farklı yönlere götürür.
Ailesi Mehmet Seçkin'in bu sularda yüzmesine alışmakta biraz zorlanmış.
Ailem ilk önce çok tedirgindi. Özellikle iki kızım var. Bunlar baba yapmasan iyi olurdu vesaire. Ama onu da alıştığı için e, şu anda benimle gurur duyuyorlar. Babam Boğaz'ı geçen adam diye.
Ekibin sabah altıda şehir hatları seferleri başlamadan önce yüzmeyi tamamlaması gerekiyor.
Çok sabah erken saatlerde giriyoruz. Ee, tabii o saatte insanların denizde olabileceğini insanlar aklına getiremediği için acaba boğuluyorlar mı, denize mi düştüler gibi şeyler oluyor. Bağıranlar oluyor, boğuluyor musunuz, ne oluyor falan. Yok yüzüyoruz, sabah sporumuzu yapıyoruz, şaşırıyorlar, videolarımızı çekiyorlar.
Onları takip eden insanlara bazen denizden de katılanlar oluyor.
Yunuslar gelir yanımıza. Sabah ve akşam olmak üzere onların günlük bir turlama şeyleri vardır. on metre kadar yakınıma geldi. Herhangi bir tehlike arz etmiyor zaten. Biz de yunusların insan dostu olduğunu bildiğimiz için, fakat yavruların olduğu zaman hırçın olabiliyorlar. Orada dikkat etmek gerekiyor.
Denizden çıkıp üstünü değiştirdikten sonra Mehmet Seçkin yürüyerek işine gidiyor. Onu bugün yoğun bir mesai bekliyor.
Hafta sonu işin en yoğun olduğu gün, özellikle de bugün bu sporu yaptım ki işe pozitif başlayayım diye.
Mehmet Seçkin, Boğaz'da yüzerek işe geleceği bir sonraki sabahı ise iple çekiyor.